Merhaba, ben Tuğba Kuzucu, Mutaş Group İhracat Müdürüyüm. Fuarımıza biz tüm ekibimizle birlikte satış, pazarlama, üretim, Ar-Ge ve ihracatla birlikte gayet güzel hazırlandık. Pandemiden sonra ve Covid'den sonra iş, iş anlamında ihracat ve sanayi durma noktasına gelmişti. Bu fuarı tüm sektörümüz gibi biz de firma olarak dört gözle bekliyorduk ve o yıl bu yıldı. E, firmamız için gayet güzel geçiyor fuarımız. Hem ekibimiz olsun hem e, üretimimizde yaptığımız yenilikler ve yeni ürünlerimizle birlikte fuara gayet güzel hazırlandık. Tüm ekibimizle birlikte yeni pazarlar için hazırız. Ülkemiz ihracat anlamında kendini yenileyen bir ülke olmakla birlikte bu sektörde de e, önde gelen ülkeler arasında yer almaktadır. Ayrıca ihracat anlamında pazar payının çok açık ve e, önde olan bir sektör olduğunu düşünüyoruz. Endüstriyel mutfak sektöründe ihracat olarak hedeflerimizden bir tanesi pazar payını artırmak. Bununla birlikte marka bilinirliğimizin daha çok ülkede bilinmesi ve ayrıca e, ihracat anlamında kendimizi, firmamızı ve satış oranını artırmak tabii ki.
Merhaba, ben Mazhar Kılıç, Mutaş Group Genel Müdür Yardımcısıyım. iki bin yirmi üç TUSİD Fuarı'nda e, bünyemize yeni kattığımız ürünler altı yüz seri pişirme cihazları, çamaşır yıkama makinelerimiz, ayrıca devrilir tip sebze yıkama makinelerimiz. Bu ürünlerimizi yeni tanıtmaya başladık ve müşterilerimizden gelecek talepler üzerine e, seri üretime e, başlamayı planlıyoruz. Endüstriyel mutfak sektöründeki yurt içi satışlarımızda e, bayi ağımızı genişleterek e, önümüzdeki yıllar içerisinde e, tabelalaşmış şekilde bayilerimizi artırmayı planlıyoruz. E, bunu aynı zamanda teknik servislerimiz aracılığıyla da artırmayı planlıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte e, daha fazla yurt içi bayi ağını oluşturmuş olacağız. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Fuarımız öncesinde e, sektör derneğimiz TUSİD tarafından e, yabancı misafirlerimizin e, organizasyonu hakkında e, büyük bir çalışma yapıldı. Ve bu sayede gelen e, müşterilerimizi e, standımızda ağırladık e, ve güzel bağlantılarımız oldu. E, bundan sonraki süreçte yeni müşterilerimize de e, hizmet vermek için elimizden gelen çabayı göstermeye hazırız. E, ilerleyen süreçte e, ürün çeşitliliğimizi ve kalitemizi daha da artırarak e, hizmetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. E, ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.